Gösteriyorlar. Özellikle matematik işlemlerde karşılaşıyoruz bunu. Bir tane Furkan'ım vardı benim. Ee, işte ana sınıfında geldi bana. Kafasından altı yedi haneli sayıları topluyordu falan filan. Furkan bunu şunu bir yazsa kendi kafasına göre bir sistematik oluşturmuş. Furkan çok güzel yapıyorsun, aferin kafandan ama gel bunun yazılı sistematiğini öğrenelim. Furkan inat etti. Nereye kadar biliyor musunuz? Lise sona kadar. Kendi kafasından yaptı. Lise sonunda matematik dersi almak zorunda kaldı. Çünkü öyle bir noktaya geliyor ki kafadan yaptığı işlem yetmeyebiliyor. Onun için temel becerileri edinmeye direnç gösteriyorlar. Kavramları gereksiz yere de karmaşıklaştırıyorlar. Şimdi tekrara dayalı ödevlerde karşılaştığım şu velilerin bana anlattığı, bir sayfa yazı vermiş öğretmen. Birinci satıra yazmış, ondan sonra eliyle almış aşağıya bir çizgi çekmiş son satıra, ondan sonra son satırı yazmış. Peki nerede bu? E bir sayfa yaz dedi. Bak sayfanın başında da var, altında da var. Arası, ne gereği var, ben altın üstüne yazdıktan sonra arada yazılmış farz edebilirsin. Bu kadar bir hazır cevap ve ödev yapmada problemle karşılaşıyoruz. Çünkü nedense ilkokulda sınıf öğretmenlerimiz tekrara dayalı ödev vermekten çok hoşlanıyorlar. Ama bir kısmı da kontrol etmiyor ödevleri. Yani ödev veriyor ama kontrol de etmiyor. Halbuki kontrol etse çocuk orada mesaj veriyor. Öğretmeni seçtik, koyduk. Çocuk üç yaşında okuma yazmayı öğrenmiş, matematik çok iyi. Öğretmen dedi ki ben gerekli zenginleştirmeyi yaparım hocam dedi. Ama ne kadar iyi, ilk defa bir öğretmen. Çocuk okula gitti, bir ay sonra anne baba geldi. Problemimiz var. Ne? Şimdi çizgi çalışması yaptırıyormuş. Çocuk yazıyor ve okuyor. Çizgi çalışması. Yapmak istemiyormuş. O zaman sen şurada bir resim yap diyormuş. Çocuk resmi yapıyormuş, arkasını çeviriyormuş, okuldan nefret ediyorum yazıyormuş. Götürüp yazıyor öğretmene gösteriyormuş. Okuldan nefret ediyorum lafını. O da diyormuş ki arkadaşlarım bunu görmesin. Tahtaya burası gelecek tarzda resmi as. Ne yapabilirsiniz? Öğretmenle mutabaka sağlamışız biz. Evet, bu çocuğa ben gerekli desteği vereceğim diyor. O zaman desteği biz nereye çekiyoruz? Eve çekiyoruz. Anneye ve babaya çocuğu merak ettireceği tarzda nasıl öğretim yapacağı konusunda tavsiyelerde bulunuyor. Araştırmacı tutumları var, zihinsel merakları var, içsel güdülenmeleri çok fazla, anlam için araştırmaları var. Bu da temel özelliklerinden birisi.
Utandırıcı sorular sorabiliyorlar. Sizin çok üstü kapalı geçiştirdiğiniz konuları onlar çok rahat, açık bir biçimde sorabiliyorlar. Anne sen beni doğurdun ama Emine teyze tüp bebekle yaptı değil mi bu çocuğu? Neden tüp bebek yaptı? Sorusunu pat diye size üç yaşındaki bir çocuk sorabilir. Hani vardır ya ünlü fıkra, çocuk sormuş, anne ben nasıl doğdum? Leylek getirdi. Peki sen nasıl doğdun? Lahanadan çıktım. Peki anneannen nasıl doğdu? Tarlada bulmuşlar. Çocuk deftere yazıyor. Üç kuşaktır bizim ailede normal doğum olmuyor diyor. Şimdi o zaman çok dikkatli olmamız lazım. Neyi ne kadar vereceğinizi, cevabı çok iyi kestirmeniz gerekiyor. İradeliler vazgeçmiyorlar. Yönlendirmeye de direniyorlar. Onun için yönlendirmeye direnmelerini önlemek için bazı stratejiler geliştirmemiz gerekiyor bizim. Merakı ne? Merakını hedefe koyarak onları başardığı takdirde hedefe ulaşabileceğini söyleyebilirsiniz. Ama mutlaka mutlaka yönlendirme yapmanız gerekecek, yoksa o sizi yönlendirecek zaten. İlgi alanlarında da aşırılık var. Müziğe öyle bir düşüyor ki akordeon çalacağım diye akordeon alıyorsunuz. Çalıyor çalıyor tamam. Şimdi gitar çalacağım diye gitar alıyorsunuz. Bundan da vazgeçin. Şimdi diyor obua çalacağım diyor. Şimdi saksafon çalacağım. E birini çalması lazım. Tamam, müzik yeteneği de o zaman her birini deneyebileceği bir ortamda hangisini iyi çalacağına karar vermeniz gerekiyor. Ay çok güzel bizim çocuk her şeyi çalıyor. Fevkalade. Ama bu her şey dediğiniz şey cebe dokunan bir şey. Çok para vermeniz gerekiyor. Onun için oturup pazarlık yapmanız gerekiyor. Tamam, müzik çalacaksın ama illa hangisini çalmak istiyorsan onu çalacaksın. Başka bir müzik aleti yok. Bu kadar kesin. İlgi alanları aşırı olduğu için diğer insanlardan da bunu bekliyor. Olmayınca da düş kırıklığına çabucak uğrayıveriyor. Kavramlaştırma yeteneği var. Soyutlama ve sentezleme yeteneği var bu çocukların. Problem çözme ve zihinsel etkinliklerden hoşlanma yeteneği var, becerileri var. Peki nasıl problemle karşılaşıyoruz biz muhtemelen? Ayrıntıları reddetme var ya da hesaba takmama var. Bu o hale geliyor ki almış olduğu ödevi tamamlamama haline de gelebiliyor. Çünkü ayrıntılamak gerektiğinde gereksiz görebiliyor. Pat diye sonucu atlayabiliyor. Ödev yapmaya biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi direnme söz konusu olabiliyor. Öğretim sürecini sorguluyor. Bir tanesi dedi ki, dördüncü sınıfa geçmiş, bakmış üçüncü sınıfla dördüncü sınıfın kitaplarını karşılaştırmış sömestrde. Öğretmenim dedi, efendim anlamıyorum dedi. Ne anlamıyorsun dedi, Özgür adı.
Aynı konular dedi. Annesi de öğretmen. Annemin kitabına baktım, kazanımlar da aynı dedi. Niçin benim zamanımı boşa harcıyorsunuz? Aynı şeyi tekrar tekrar okutuyorsunuz. Çünkü bir iki ilave var. Biliyorsunuz ilk öğretim, sabahleyin de söyledim, dört yıllık programın kazanımları bellidir. Çok küçük küçük bir şeyler ilavedir ama dört yılı bu çocuklar bir buçuk yılda halledebilirler. Zamanım boşa harcanıyor. Ben bu kadar şeyi tekrar etmek istemiyorum. Peki ne yapacağız? Ben sana formül söyleyeyim. Açık liseye gidiyorsun dedim. Açık liseye gidiyorsun. Nasıl bir şey o dedim. Liseyi dışarıdan bitiriyorsun, hazırlanıyorsun, sınavlarına giriyorsun dedim. E bu fena değilmiş dedim. Bir buçuk senede lisenin tüm derslerini bitirdi. Bir buçuk senede. Çünkü belli sınav dönemlerinde sınava girmeniz lazım. Hepsini birden açsalar hepsine birden girecek o. Bir buçuk sene sonra burs alıp Amerika'ya gitti. Matematikte şu anda doktora yapıyor. O zaman bizim mevcut sistemdeki seçenekleri çok iyi araştırmamız gerekiyor ana baba olarak. Ne yapalım oğlum, işte bu ülkenin koşulu da böyle, mecburen okuyacaksın. Hayır, bu çocuk mecburen okumuyor. Mecburen okuyacak tahammülü yok. Çünkü çok abuk sabuk konular var müfredatta. O başka şeyler araştırmak istiyor. Onun için de en fazla başımıza gelen şey öğretim sürecinin sorgulanması oluyor. Neden sonuç ilişkisini aşağı yukarı iki buçuk üç yaşta kestirmeye başlıyorlar bunlar. Duyguları, gelenekleri, dini ağırlıklı konuları, mantıklı olmayan şeyleri kabul etmekte güçlük çekip sorguluyorlar. Size çok ilginç bir şey anlatacağım. Üç yaşında annesi geldi dehşet içinde, ne yapacağız hocam dedi. Çok fazla çözüm üretemediğimi itiraf edeyim. Ee, dua ediyormuş annesi. Bu ne demiş? Dua ediyoruz demiş. Niye dua ediyoruz demiş. Tanrı'ya şükretmek için dua ediyoruz demiş. Tanrı nerede demiş? Her yerde demiş. Bunu kim söylüyor demiş. Kur'an-ı Kerim söylüyor demiş. Peki Kur'an-ı Kerim'i kim yazdı demiş. Tanrı'dan vahiyler geldi, Hazreti Muhammed yazdı demiş. Onun vahiylerle yazıldığını kim söylüyor demiş. Soru devam ediyor. Muhammed söylüyor demiş. Peki bunu Muhammed'in söylemediğini kim söylüyor demiş. Belki de bu Muhammed'in kafasından çıkan bir şey demiş. Burada tıkandım dedi. Ne yapacağız dedi. A, bu konuyu araştırmasını söyleyeceğiz dedi. Söyleyebileceğim ama başka bir şey yok. Bir nokta var gelip tıkandığınız, siz de insansınız neticede, sizin de inançlarınız var, karşınızda inancı var, ananın babanın inancı var. Önce ateist olup sonra Müslüman olan, ondan sonra tekrar ateist olan, sonra tekrar Müslüman olan çocuklarım var.
Şimdi konu muğlaklaştıkça ve neden sonuç ilişkisini anlatamadığınız konumda çocuk arayış içinde bu neden böyle oldu? Peki onu kim yarattı? Her şeyi o yarattıysa her şeyi yaratanı da bir yaratan var. Şöyle yapıyordu benim büyük oğlan. Ne yapıyorsun dedim. Allah her yerde hazır diye sen bana şiir öğrettin dedi. Evet dedim. Her yerde hazır bizi de görüyor değil mi dedi. Evet dedim. Ben onu görmüyorum, yakalamaya çalışıyorum dedi. Üç yaşında. Çocuklarınızın hepsi yapmıştır bunu. Yakalamaya çalışıyor. Beni gören bir gücü ben nasıl göremiyorum? Neden sonuç ilişkisi? Çok fazla onları meşgul eden ve e, Sırat Köprüsü gibi bir uçtan bir uca gitmesine neden olan noktalar. Gerçek eşitlik ve hakkaniyete düşkünlükleri çok fazla. Arkadaşlarına şeker vereyim, bak çok güzel yaptın, aferin, yapınca sana şeker vereceğim ya. Bir tek bana şeker olmaz, bütün sınıftaki çocuklara şeker vereceksen kabul edelim. Benim yemem olmaz der size. Pratik olmada güçlük yaşar onun için. İnsanlığa ilişkin konularla ilgilenir. Somali'deki açlar için ağlar, sokakta taş atılan yaralı kedi için ağlar, elini tutup eve getirmeye çalışır. İnsanların acımasızlıklarını ilk onlar fark eder. Bizim de tepemize vururlar neye bakmamız gerektiği konusunda. İnsanların nesneleri sıra ve düzenine göre sistematik olarak örgütlemek bir diğer e, özellikleri. Ve de başınıza en çok gelen şeylerden biri sizi düzenlemeye çalışır. Ev yaşantısını düzenlemeye çalışır. Karmaşık kuralları düzenlemeye çalışır. Tabii bunu yaparken de oldukça otoriter ve bazen de kaba davranır. Hayır ben sana öyle demedim, böyle yapacaktın için böyle yaptım diye. Bir çocuğum vardı, çok konuşuyor. Ve de uzun mesafe annesiyle serviste gelmeleri lazım. Servistekiler demişler ki çocuğunun sesini kesmezsen sizi servisten atıyoruz. Çok konuşuyor. Ne yapacağım hocam dedi. Ona dedim görev vereceğiz. O da şimdi sosyolojiyi bitirmek üzere. Dedim ki bak ben sana bir görev veriyorum. Ne görevi dedi. Sen dedim yoldan gelirken arabaları grupluyorsun, cinsine göre, rengine göre yazıyorsun bunların hepsini. Kenardaki babaları falan hepsini hallediyorsun dedim. Ama bana bir kitap hazırlayıp geliyorsun dedim. Peki dedi. Bir hafta sürdü en fazla bu zaten. Bir hafta sonra gel dedi ki öğretmen dedi aklıma bir fikir geldi dedi. Nedir fikir Anıl dedim. Şimdi dedi baktım dedi trafik kazalarının büyük kısmı dedi İstanbul için yakın mesafe, kırk beş elli dakikalık yol, Ankara için uzun mesafedir.
Trafik kazalarının hepsi büyük kısmı dedi, yolun kenarındaki babalara çarpmadan meydana geliyor dedi. Evet dedim. Ben dedi orada dedi çok can kaybı oluyor dedi. Evet dedim. Konuştuğumuz sınıf birinci, ikinci sınıf düzeyindeydi o.